Muhabbet kuşlarım. Aşkım nasılsın? Yine sevdiğini naz mı yapıyorsun? Bak, o güzel ötüyor. Sen de cevap versene. Git Leo. Sana yalvarıyorum git.
Sultanım.
Nigar, gel. Bak şunlara. Ne güzel ötüyorlar. Bir şey mi var?
Hünkârım, Mustafa'yı almaya geldim. Sizi meşgul etmesin.
Anne biraz daha kalalım. Babam beni ava götürecek. Ben de padişahımız efendimiz için en büyük geyiği avlayacağım. Nerede avlanacağız?
Edirne'ye gideriz. En güzel avlaklar orada.
Konuşsana, ne oldu?
Mahidevran Sultan.
Ne olmuş ona, ne yaptı yine?
Ne zamandır söyleyeceğim ama...
Nigar Kalfa.
Senin yanında olduğum için beni düşman belledi.
Şimdi sana bir şey mi yaptı yoksa?
Yok. Ama yakındır. Korkuyorum.
Korkma Nigar. Ben sağ oldukça kimse sana zarar veremez. Onun orada ne işi var?
Bilmem. Herhalde Mustafa'yı almaya gelmiştir. Gideyim. Beni ararlar şimdi.
Hı.
Oğlum. Bakayım sana şöyle. Çok yakışıklı oldun.
Abim nerede?
Mustafa abini mi özledin?
Hı hı.
Gülnihal gelsin, seni abine yollayayım. Oynarsınız. Hı?
Tamam.
Neredesin? Ben çıkınca hemen arkamdan çıkıyorsun.
Esma Hatun burada. Kızların yanına indim bir ne var ne yok diye. Hep seni konuşuyorlar. Seni çok seviyorlar.
Güzel. Sevsinler beni.
Hünkârımız ava gidecekmiş diyorlar.
Av mı?
Senin haberin yok mu? Mustafa'yı da götürecekmiş yanında.
Başka kim gidiyormuş?
Hünkârımız Mustafa'yı yalnız götürmez. Mahidevran Sultan da gidermiş. Yani öyle dediler.
Av nerede oluyor?
Edirne'de. Günlerce sürermiş. Ava gitti mi dönmek bilmezmiş hünkârımız.
Ne zaman gidiyorlar? Git öğren çabuk.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Oh. Oğlum, şehzadelerin güzidesi.
Hünkârım, şeref verdiniz.
O kadar uzun zaman geçti ki. Nihayet hünkârımla baş başa ava gidebileceğiz. Hatırlarsın. Manisa Sarayı'nda ava giderken bizi yanında taşırdı. Ayrılmak istemezdi.
Mahidevran, bak sana ne getirdim. Senin için acem işi kadifeler ısmarlamıştım.
Teşekkür ederim validem, zahmet buyurdunuz.
Babamla Edirne'ye ava gideceğiz.
Öyle mi? Ne güzel.
Mustafa şimdi mektepte. Daha sonra oynarsınız.
Tamam.
Aslan parçası. Mustafa'yı ilk avına götüreceğim.
Hı? Mehmet de gelsin. Hem Mustafa abisine çok düşkün. Beraber vakit geçirirler.
Mehmet daha çok küçük.
Ben de gelirim sizinle. Çocuklarla alakadar olurum. Tabii münasip bulursanız.
Daha vakit var Hürrem. Bu mevzu bilahare konuşuruz.
Ormanda büyük kaplanlar, ayılar varmış. Ya karşıma çıkarsa?
Sen hepsiyle baş edersin. Hem hünkârımız da yanında olacak.
Anne, sen de gelecek misin?
Ava babanla çıkacaksınız. Ben de otağda ya da Edirne Sarayı'nda sizi bekleyeceğim.
Çık çık çık. Çık çık.
Mehmet'i hazırladım. Eşyalarını da topladım.
Hı. Tamam. Ben geliyorum birazdan. Sen neden giyindin böyle?
Mehmet'i yalnız bırakmayayım diye dedim.
Esma Hatun alakadar olur Mehmet'le. Selim'le Mişima sana emanet. Sen sarayda kal.
Hürrem Sultan, Sümbül Ağa'yla konuştum şimdi. Araba hazırmış. Hünkârımız çıkacakmış birazdan. Bırak biz alırız içeri.
Yok olmaz. Ben yokken kimse bakmaz bunlara. Yazık ölmesinler.
Hay Allah. Peki ver bana. Taşıyayım bari.
Yün şalımı koydun mu? Yeşil elbisemi.
Ne lazımsa yerleştirdim sultanım, siz merak etmeyin. Fazlası var, eksiği yok.
Güzel.
Sultanım.
Hazır Sümbül Ağa. Şu sandıkları taşıttırırsın. Mustafa'nın sandığını da onun odasından aldırdı. Sümbül Ağa.
Sultanım, şehzademizin eşyalarını arabaya yükledik zaten.
Hadi o zaman bunları da alın. Hünkârımız beklemesin.
Sultanım, Sizin geleceğiniz bana söylenmedi.
Ne?
Vallahi ve tillahi hünkârımız emir verdiler. Şehzadelerimiz Mustafa ve Mehmet'i götürecekmiş. Bir de
Bir de kim?
Hürrem Sultan'ı.
Yine yaptı yapacağını.
Anne, ne oldu?
Yok bir şey. Hadi git sen.
Sen gelmeyecek misin?
Benim burada kalmam icap etti.
Neden?
Hadi git oğlum. Babam beklemesin.
Sultanım.